Vatandaşın sıkıntısı onun da sıkıntısıydı. Bunları hep içinde taşırdı. Maalesef ömrü yeterli gelmedi. Birçok hizmeti vardı, birçok projeleri vardı Kozlu için. Kozlu'nun bir adım daha ileri gitmesi için çabalıyordu. Hep akşam geç saatlerde görüşebiliyorduk yoğunluğundan dolayı başkanımızın. Hep vatandaşın derdini dinlemek için kendinden verdi. Ama ben bugün görüyorum ki Kozlu da onu bağrına basıyor, yürekten sevmiş. Ben Allah'tan rahmet diliyorum. Hem ailesine hem bütün Kozlu hemşehrilerime. Yüce Mevlam cennetine kavuştursun, taksiratını affetsin, mekan cennet olsun inşallah. Allah rahmet eylesin.
Değerli cemaatimiz, merhumun ruhu için üçer İhlas, birer Fatiha-i Şerife okuyalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fıkna ilel hakkı ve la tariqi müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Ya ilahel alemin. Huzurunda okunan İhlasat-ı Şerifelerden ve Fatiha-i Şerifelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Hulasa-i Mevcudat, Sultan-ı Enbiya.